Tospik, bak sana yemek getirdim Tospik. Neredesin? Ha, bahçede yok. Ha, buradaymış yanımda. Bak Tospik, sana çok güzel en sevdiğin meyve suyundan getirdim. Ben yedireyim mi sana, sen yiyemezsin.
Olur. Yedirsen Niloya'cığım. Teşekkür ederim.
Ağzını aç Tospik. Bak yediriyorum, ağzını aç. Açsana. Aa, bak hep üstünü batırdın. Tospikçim aç ağzını. Açmıyor. Neden böyle yapıyorsun Tospik? O zaman sen kendi bildiğin gibi ye. Hadi tamam. Ben kaşıkla yedirmeyeceğim sana. Sen kendin ye, tamam mı Tospik?
Oh, çok acıkmışım ya. Hepsini yiyeceğim, hepsini yiyeceğim. Ay, her tarafım battı ya. Buralara da hep döküldü. Aa, çıkamıyorum içinden. İçinde kaldım. Niloya yardım et. Niloya.
Tospik ne oldu sana, buraların haline Tospik? Her tarafı batırmışsın Tospik ya. Şimdi sen ne yapacağız şimdi? Her taraf batmış. Hadi doğru banyoya Tospik.
Hayır. Ben yıkanmak istemiyorum. Kaçmam lazım. Saklanmam lazım.
Buraya gel Tospik. Kaçma Tospik, buraya gel.
Nereye saklansam Niloya beni bulamasın. Şuraya saklanayım da beni Niloya bu dolabın arkasında göremez. Sakın söylemeyin kızlar, tamam mı yerimi?
Nereye gittin Tospik ya? Duhan Yağız. Gördün mü sen Tospik'i?
Hayır.
Görmedin mi? Allah Allah. Neredesin sen? Aa, oraya saklanmışsın. Duhan Yağız iyi ki buldun onu ya. Hadi bunu al beraber Duhan Yağız banyoya götürelim. Duhan Yağız aldın mı? Tospik neden saklandın? Bak her tarafın pis olmuş. Şimdi seni yıkayacağız, korkma, tamam mı?
Gerek yok.
Hadi gidelim.
Oley!
İşte geldik. Bak gördün mü, çok eğlenceli Tospik, sana söylemiştik biz değil mi Duhan Yağız?
Değil mi?
Korkmana hiç gerek yoktu.
Ellerimi yıka.
Ay bak tertemiz oldu ya. Her tarafı çıktı. Mis gibi oldun. Aferin sana.
Anne. Yıka.
Hadi ellerini yıkayalım Duhan Yağız.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Hoşça.